Merhaba gençler. Yine bir kimya soru çözümünde beraberiz. Mollerle ilgili soru çözümünü yapacağız. İlk sorudan başlayalım. Arkadaşlar lütfen molde kendini, yani aylarca mol anlattık. Aylarca molle ilgili sorular çözdük. Lütfen özellikle yeni gelen Kaan gibi diğer arkadaşlarımızdan da eksik olanlar varsa lütfen tek tek soruları iyice dinleyin, kavrayın arkadaşlar. Evet, hangisi doğrudur diyor. <clears throat> Demir atomunun molekül ağırlığı verilmiş. Bir 56 gram bölü moldür diyor. Bir taneden bahsediyor arkadaşlar. Bir tanesi bizim Avogadro sayısının 56'ya bölümüdür. 56'nın Avogadro'ya bölümü değildir. Bu bizim 1 gramımız da aynen bu şekilde gram eşittir Avogadro bölü molekül ağırlığından hemen hatırlayalım. Evet, bu kadar tane atom içeriyor. Doğru. Bir tane demir atomu da bir tanenin içerisinde 56 tane proton var. Bir tane proton bir tane AKB'ydi. O zaman 56 tane de AKB'miz olmuş oluyor. İkinci soruya bakalım. Yukarıda miktarları verilen gazların molekül sayıları arasındaki ilişki. Yani molekül sayısı, mol sayısından bahsediyor arkadaşlar. 4 Na AKB. Na çarpı AKB moldü değil mi? O zaman burada 4 mol helyum varmış. Şurada 16 AKB diyor. Bakın CH4'ümüzün zaten bir tanesi 16 AKB. O zaman şurası nedir? Bir tanedir bu. Bir tane molekül. CH4 molekülü. Bir bütün. Tamam. 64 Na çarpı AKB. Bu da bizim moldü. Bizim SO2'miz kaçtı? 64. O zaman şurası da 64 Na. Pardon arkadaşlar. Şurası 4 Na. Şurası 1 mol. Şurası 64. Burası da 1 mol. Özür. Burası da o zaman 1 mol SO2 demektir. O zaman 1 ile 3 mol sayılar birbirine eşit. Tane diyor. Oh, Avogadro sayısı kadar fazla. O zaman 1 eşittir 3 büyüktür 2. Cevap Denizli. Evet. Üçüncü soruya devam ediyoruz. Yukarıdaki sistemde 0.2 mol CH3COH yani asetik asitle ilgili yargılar verilmiş. Tamam. Hangisi yanlıştır diyor. 0.2 mol CH3COH'ta 12 çarpı Na AKB midir? Bir tane CH3COH'ın MA'sını hemen bulalım arkadaşlar.
Karbon 12, 2 tane karbon var 24. Oksijen 16, 2 tane var 32. Hidrojen 1, 4 tane var 4. Topladığımızda 0, 5, 6. 1 molü 60 grammış. 0.2 molü ne yapar? 12 gramdır. Tamam. 12 gramdır. Burası da aynı zamanda 1'e bakalım 12 gramdır. Doğru. Normal şartlar altında gaz mı diye hemen dikkatimize bakıyoruz. Evet. 1 mol 22.4 ise 0.2'yi de 22.4 ile çarptığımızda 0.2 çarpı 22.4 ile çarptığımızda arkadaşlar 2 ile 4'ü çarptık 8, 4, 4. 4.48 litre olması lazım. 5.6 hemen 2 numara yanlış olduğunu diğerlerine bakmaya da gerek yok. Diğerlerini sizler kontrol edin arkadaşlar. 5.6 değil 0.2 mol 4.48 litre hacim kaplar. Dördüncü soruya bakıyoruz. 0.2 mol pas, demir pası yani demir 3 oksitle ilgili katıdan bahsediyor. Gençler hemen düşmeyeceksiniz değil mi? 1 mol 22.4 ise 2 mol 4.48 dediğiniz anda hata yaparsınız. Niye? Çünkü bu gazlarda ama bu ne? Katı. Gitti. Düşmeyin. 0.6 Na tane oksijen var. 1 molde 1 mol Fe2O3'te kaç mol oksijen var? 3 mol oksijen var değil mi? O zaman 0.2 molde ne kadar vardır? Çarptığımızda 0.6 mol ya da 0.6 Na oksijen atomu içerir. Doğru. 1 molde 2 mol demir var. O zaman 0.2 molde 0.4 mol demir var. 22.4 gram diyor demir vardır. O zaman N eşittir M bölü MA. Mol eşittir kütle bölü MA'dan. Demirimizin molü ne kadardır? 0.4 eşittir M bölü MA'mız ne kadar demirin? 56. 56 ile de bunu çarptığımızda arkadaşlar M eşittir ne yapıyor? 6 kere 4 24. Elde var 2, 4 kere 5 20, 2 daha 22. Bir tane de virgül at diyor bana 22.4 gram. Bu da doğru oluyor. O zaman 2 ve 3 doğru. Arkadaşlar bu işlemlerde lütfen sizler de kontrol edin. Olur ki hata yaparsak diye. In case of dikkatli olun.
11.6 gram C4H10 gazının içerdiği atom sayısına eşit sayıda atom içeriyor. Evet. <laughs> Bu tür sorularda genelde işte dikkat etmediğimiz için hata oluyor arkadaşlar. Yani ifadelere çok dikkat edin. Diyor ki benim şu kadar gram C4H'ın içerdiği atom kadar. Gramsa hemen ben bunun MA'sını, yani mol'le geçeyim arkadaşlar. N eşittir M bölü MA'dan. 11.6 bölü M'imiz. MA'mız kaçtır? 4 tane karbon. 12 çarpı 4 48. 10 daha 58. Şimdi şurası 116 olsa 2 değil mi? Şurası 2. Şurada da 10 kaldı. Demek ki 0.2 mol. 0.2 molün kaç tane atom içeriyor? 1 molü 4, 10, 14 tane. 1 mol 4, 14 tane atom içeriyorsa, değil mi gençler? 14 atom içeriyor. 14 mol atom içeriyor. 0.2'miz ne kadar atom içerir o zaman? X eşittir 2.8 mol atom içeriyor. Diyor ki bu kadara eşit sayıda atom içeriyor. Yani buradaki bizim toplam atomumuz da o kadar diyor. Benim 1 mol C2H2 kaç mol atom içeriyor? 2, 4 mol değil mi? Aslında diyor buradaki toplam mol de bu kadardır diyor. Yani atomların. Yani 2.8 molüm o zaman kaç mol bileşikte vardır diyeceğiz. O zaman biz buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda <clears throat> burası 0.7. Öyleyse şurası da 0.7'si yapıyor değil mi gençler? Evet, 7 kere 4 28. O zaman bizim bileşiğimizin molü de 0.7 mol. 0.7 eşittir M bölü MA'dan. Bu bileşiğimizin MA'sı nedir? 12, 24, 2 daha 26. 0.7 ile 6 kere 7 42. Sonu 2 ile bitecek olan bir tek Bursa var. Evet, 6. soru. Normal koşullarda 6 gram diyor. Güzel. 6 gramsa ile ilgili hacmi 4.48 litredir. Şimdi 6 bölü bunun MA'sı nedir arkadaşlar? 12, 24, 30. 6 bölü 30 yani 1 bölü 5 yani 0.2 mol. 0.2 mol gaz. 1 mol gazımız 22.4 ise 2 ile çarptığımızda 4.48'dir. Doğru. 1.2 mol hidrojen atomu içerir diyor. 1 molümüz 6 mol hidrojen içeriyor değil mi? O zaman 0.2 ile de 6'yı çarp diyor. 1.2 mol hidrojen içerir. Doğru. 1 mol karbon içerir diyor. Benim 1 molüm 2 mol karbon içeriyor. 0.2 molüm de 0.4 mol karbon içerir. Yanlış. Hangisi doğrudur? 1 ve 2.
Evet, 7. soruya geldik. Hangisi doğrudur diyor. 2 mol NX3 taneciği 12.4 gramdır. N eşittir M bölü MA. 0.2 eşittir 12.4 bölü MA'dan. Bizim MA'mız buradan ne çıkar arkadaşlar? 12.4 bölü 0.2 yani 124 bölü 2 62 çıkıyor değil mi? 62 nedir? 62 NX3'tür. Pardon NX3'tür. Öyleyse bunun MA'sı yani 62. Tamam. X'imizin atom kütlesi, evet, X'imizin atom kütlesi ne çıkar arkadaşlar? Azotumuzunki 14, 62 eşittir 14 artı 3 tane X'ten, azotumuzun 14 olduğu verilmiş. 62'den 14'ü çıkarttığımızda 48 eşittir 3 tane X. X'imiz de buradan 16 kalır. X elementinin atom kütlesi 16 gram bölü moldür. Doğru söylüyor. NX3'ün bileşiği 4 mol atom içerir. Bir tanesi bir tane azot, 3 tane de X, 4 mol atom içeriyor. Doğru. 2 tane. Bir tanesi arkadaşlar 62 AKB'ydi değil mi? 62 gram bölü mol. Bizim iki tanesi 124 AKB olur. O zaman yanlış. 1 ve 2 doğru. 8. soru. Avogadro sayısı kadar atom içeriyor. Avogadro sayısımız neydi gençler? 1 mol. Benim kalsiyum karbonatımın 1 mol kalsiyum karbonatta kaç mol atom var? 1, 2, 3 daha 5. 5 mol atom var değil mi? Bana diyor ki ama atomlarımın tamamı diyor 1 mol. O zaman şurası 1 molse benim bileşiğim nedir? 0.2 moldür değil mi? 5'te 1'i 5'te 1'i. Demek ki 0.2 moldür. Tamam. Şimdi gelelim. 20 gramdır diyor. 0.2 eşittir M bölü MA. MA'mız nedir? Kalsiyum kır. Ha şurada zaten direkt verilmiş 100 diye iyi olmuş. M eşittir buradan 20 gram çıkıyor. O zaman birinci yanıt doğru oluyor. 0.2 mol kalsiyum içerir. 1 molden 1 mol kalsiyum var. 0.2 molden de 0.2 mol kalsiyum vardır. Normal şartlarda 4.48 evet yine düşürücü bir şey. Katı arkadaşlar. Gaz olsaydı evet ama katı olduğu için yanlış. 1 ve 2 doğru.
Evet. 9. soruya geldik. Yukarıdaki kapta 1 mol metan gazı bulunmaktadır. Gazlarından hangileri ayrı ayrı gönderilirse kaptaki toplam atom sayısı 3 katına çıkar diyor. Bakın benim burada 1 mol CH4'üm vardı. 1 mol CH4'teki toplam atom sayısı kaçtır arkadaşlar? 5 mol atom vardır. Yani ben diyor bunları yaptığımda 3 katına çıkabilmesi için 15 mol atom olması lazım. Dolayısıyla 10 mol atom içeren yapılar eklenmesi gerekiyor. 10 mol atom 1 molde 3 artı 1 4, 4 kere 2 8 olmaz değil mi? Ha pardon. Özür. Hepsinin toplamı diyor. Özür özür. Hemen şurayı bir düzeltelim. Şimdi 2 mol bundan gönderildiğinde toplam burada ne kadar bizim atomumuz var? 4, 3, 1 daha 4, 2 daha 2 ile çarptığımızda 8 mol atomumuz oldu. Bizim kaç mol atomumuz vardı? 5 daha vardı. 8 artı 5, 13 mol. Yine 3 katı olmadı. Doğruymuş. 1 mol C4H6 konulursa 1 mol C4'te C4H6'da ne kadar mol atom var? 10 mol atom var. Bizim 5 daha vardı. 15 oldu. 3 katına çıktı mı? Çıktı. Evet, bu şartları sağladı. 4 mol SO2. 1, 2 daha 3. 1 molde 3 mol, 4 molde 12 mol. Bizim 5 mol daha vardı. O zaman 17 mol oldu. 3 katı oldu mu? Olmadı. Yalnız 2 doğru yanıt. Yukarıda verilen maddelerin kütleleri arasındaki ilişki hangisinde doğrudur diyor. Bir atom gram, formül gram, molekül gram, bunların hepsi 1 mol demiştik değil mi gençler? Atom gram, formül gram, molekül gram, iyon gram neyse. Hepsi 1 mol. 1 mol kalsiyumumuz kaç grammış? 40 grammış. 1 mol NaCl'miz ne kadar? 23 artı klor 35, 58. O2'miz ne kadar? Oksijen 16, 32. Evet, hangisi daha ağırdır diyor. 2, 1, 3. Hangi şıkta? 2, 1, 3 Bursa. 0,6 mol amonyak molekülündeki kadar hidrojen atomu içeren C2H6 gazı normal şartlarda kaç litre hacim kaplar diyor. Evet, yine dikkat sorusu. Başka bir şey, bilgi sorusu değil, dikkat sorusu. 0,6 mol amonyak.
Molekülündeki kadar hidrojen atomu içeriyormuş. Şimdi benim buradaki 1 molde 1 mol NH3'te kaç mol hidrojenim var? 3 mol değil mi gençler? O zaman 0.6 molde ne kadardır? 1.8 mol hidrojen atomu vardır. Diyor ki buradaki hidrojenlerimiz aynı hidrojen sayısına eşit olsun diyor. Bakın hidrojen atomu kadar molekülündeki kadar hidrojen atomları aynı olacak diyor. Yani benim 1 mol C2H6'da kaç mol hidrojenim vardı? 6 mol hidrojen vardı. Benim diyor ki hidrojenlerim aynı olsun diyor. Yani şurası da 1.8 mol. Burası arkadaşlar <clears throat> 1'den 6'ya çıkmış. 6'da 1'i, 6'da 1'i 0.3 mol benim C2H6'm olacak o zaman diyor. Kaç litredir? Gaz mı bu? Gaz. O zaman 1 molüm 22.4 ise 22.4'ü de 0.3 ile de çarparsak ne yapıyor? 3 kere 2 6.7'lerde bir şey olacak. Şu olacak. Evet, 12. soru. Buna göre X'in atom kütlesi kaç gramdır diyor. 0.1 mol X2O3 ve 0.2 mol X2O gazlarından oluşan bir karışım. Arkadaşlar yine karışım sorusu. Karışım sorularını nasıl çözüyorduk? Ben birinciye mesela X diyorum, ikinciye de Y diyeyim. Bakın dikkatli olun. Bunların ikisinin molleri var. Nx artı Ny'miz ne kadarmış? 0.1 artı 0.2 0.3'müş. Bunların kütleleri de Mx artı My'miz de ne kadarmış? 16.4 grammış. Tamam. X'in atom ağırlığını bana soruyor arkadaşlar. Şimdi ben N eşittir M bölü MA'dan molekül ağırlığında yaptığımızda şurası ne olur? 0.nx yerine arkadaşlar 0.1 N eşittir M bölü MA'dan Nx eşittir Nx yerine Mx bölü MAX yazabilirim değil mi? Şurada da Ny yerine de My bölü MAY yazabilirim. O zaman hemen yazalım. Mx bölü MAX'imde ne var? 2 tane x artı 3 tane 16 artı Ny yerine de My bölü Y'miz neydi? 2 tane x artı 16 eşittir 0.3. Bu iki tane denklemi arkadaşlar çözdüğümüzde x ve y'yi tek tek bulabilirsiniz. İşlemler olduğu için vakitte sınırlı olduğundan size bırakıyorum bu iki tane denklem çözmeyi. Şu iki tane denklemden x'leri yerine koyup bulacaksınız.
Evet. Şu soru 10.8 gram X içeren 0.2 mol X2ON bileşiğinin kütlesi 20.4 gramdır diyor. Evet, X'imizin gramı var, molü var, kütlesi var. Buna göre N sayısı nedir? X'in MA'sını soruyor ve bileşiğin MA'sını soruyor. Zaten biz o X'i bulduğumuzda hepsini de bulmuş oluyoruz. Evet. Bizim X'imizin molü var, pardon. Kalemle anlaşamadık daha. X'imizin gramı var. Bizim bileşiğimizde iki tane X var değil mi gençler? Öyleyse benim X'imin molü nedir? 0.4 mol X'im yok mudur? 0.4 mol X var. X, N eşittir M bölü MA'dan yani 0.4 eşittir. M'imiz ne kadar? X'imizin 10.8 bölü MA'dan direkt ben buradan X'imin MA'sını bulabilirim. O zaman buradan MA'mız ne çıkıyor? MA eşittir 10.8 bölü 0.4. Bunları götürdü. 108'i 4'e böleceksiniz diyor. 27 mi yapıyor? Evet. MA eşittir 27. Yani X'imizin MA'sı 27'ymiş arkadaşlar. Bizim 0.2 mol 20.4'müş. O zaman yine bu bileşik için N eşittir M bölü MA yaptığımızda 0.2 eşittir 20.4 bölü MA dediğimizde bileşiğimizin molü ne kadar çıkıyor? MA eşittir 20.4 bölü 0.2 yani 204 bölü 2, 204'ü 2'ye böldüğümüzde 102 çıkıyor. MA eşittir 102. Yani bileşiğimizin molekül ağırlığı da 102'ymiş. Benim bileşiğimin molekül ağırlığı nedir? 102 eşittir 2 tane X artı N tane oksijendir değil mi gençler? X2 ON. X'imiz zaten 27 olarak bulmuştuk. <clears throat> 2 çarpı 27 artı N tane oksijenimiz de 16 verilmiş zaten burada. <clears throat> Merak etmeyin, buradan virüs bulaşmıyor. Şurası 54. 102'den 54'ü çıkarttığımızda 8, 48. N çarpı 16 eşittir 48. N eşittir 3 buradan buluyoruz arkadaşlar. N sayımız 3'müş, doğru. X'imizin molekül ağırlığı 27 grammış, bulduk. X2ON bileşiğinin MA'sını 102 olarak zaten bulmuştuk. O zaman hepsi doğru.
Şekildeki kaplarda bulunan gazların eşit sayıda hidrojen atomu içeren miktarlarının eşit sayıda hidrojen atomu içeriyormuş. İçerdiği karbon atomu sayıları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Evet, üçüncünün şekli yok. O yüzden üçü görmeyin gençler siz. Biz şu ikisine <laughs> bakalım. Üçüncüsü de aynı olacak. Eşit sayıda hidrojen varmış. Bakın burada bir molekülünde 8 var. Burada 4 var. O zaman biz şurayı 2 ile çarpalım ki eşitleyelim. O zaman 2 ile çarptığımızda burası ne olur? C4H8 olur. Şurası neydi? C3H8. Şuradaki bileşiğimizde sallıyorum. CH4 olduğunu düşündüğümüzde burayı da biz 2 ile çarptığımızda o zaman ne olacak? C2H8 olacak. Hidrojenlerimiz aynıysa arkadaşlar bakın hemen cevap şıklarına bakmaya gerek yok. En fazla karbon nerede? 4, sonra 3, sonra 2. Evet, 15. soruya bakalım. 0.4 mol XO3 bileşiği 32 grammış. Buna göre bir tane H2X'in molekülünü soruyor. Molekül ağırlığını soruyor. Kaç gramdır? Şimdi yani ben X'i bulursam diyor H2X'i bulabilirim. Yine N eşittir M bölü M. Bakın görüyor musunuz? Hep aynı şey. 0.4 eşittir 32 bölü MA'dan. MA'mız ne çıkar gençler buradan? 32 bölü 0.4 yani 320 bölü 4, 4 kere 8 32, 80. Bu neymiş? Bir tane X artı 3 tane oksijen. XO3'müş yani. Oksijenimizin 16 olduğu veriliyor. O zaman 48 şurası. O zaman X'imiz ne çıkar buradan? X eşittir 32 çıkıyor değil mi? 80'den 48 çıkartırsak 32 çıkıyor. Bize neyi soruyor? H2X'i soruyor. Hidrojenimiz de 1'di. 2 tane hidrojen 2 artı 32 34. 34 çarpı Avogadro sayısı. Gramını soruyor değil mi? Ha, bir tanesini soruyor, özür dilerim. Özür dilerim. 34 bölü Avogadro sayısı olacak. Soruyu dikkatli okumak lazım. Bir tane diyor, bir molü deseydi 34 gram. Bir tane olduğu zaman da 34 bölü Avogadro sayısı. Evet, yine bir karışım. Karışımlarda hep aynı strateji. Birine X değil, bir yerine de Y deyin arkadaşlar. İşlemli mi bakacağız şimdi. Oluşan bir karışımın normal koşullardaki 2.24 litresi. 1 molü 22.4. O zaman bunun ikisinin karışımı 0.1 molmuş. Yani Nx artı Ny'miz 0.1 molmuş.
Tamam. Bu kadar oksijen atomu varmış diyor hepsinde. Şimdi benim şurada kaç mol oksijen atomum var? Nx mol var. Şurada kaç mol oksijen atomum var? 2 tane Ny mol atomum var. O zaman 2 tane NX artı, şurayı düzeltelim. Aman pardon. Evet. Şu kalem çözemedik, kusura bakmayın. Sizler daha iyisiniz bu noktada teknolojide. NX'imiz, oksijenimiz şurada NX kadar oksijenimiz vardı. Artı şuradaki oksijenimizde 2 tane NY idi. Bunun oksijenlerimizin toplamı da 0.15'miş. Şimdi şurayı ben eksi yapsam gençler. Eksi, eksi, eksi. NX'ler birbirini götürdü. Şurada NY kalır. NY eşittir 0.05. Öyleyse ikisinin toplamı 0.1 ise NX'imiz de nedir? 0.05'tir değil mi? Tamam. Karışımın toplam kütlesini soruyor. Şurası 0.05 mol, 0.05 mol. Bir molümüz ne kadardı arkadaşlar? Hemen ya da N eşittir M bölü MA'dan. O da eşittir M bölü MA'mız ne kadar? Karbon 12, 16 daha 28. Şunda da aynı işlemi yapalım. M bölü MA'mız ne kadar? 16, 32 artı 12, 44. Evet, çarptığımızda birincisi için MX'i bulalım. 0.05 ile 8'i çarptık. 8 kere 5 40, elde var 4. 5 kere 2 10, 14. 2 tane de 0 olacak diyor. Bölü 100. Şunla şu gitti. O zaman 1.4 gram şurada var. MY'miz ne kadar olacak? O da eşittir. Şuna şunu çarptığımızda ne yapar arkadaşlar? <clears throat> 4 kere 5 20. Elde var 2. 4 kere 5 20. 220 bölü 100. Şunla şu gitti. Yani buradan da 2.2 gram. İkisini topladığımızda da 3,6 gram çıkıyor. Var mı canlılarda? Var Adana. Evet gençler, mole giriş konusuyla ilgili sorularımız bu kadar. Sonra molde tepkimeler, denklemler, tepkime türleri, denklem denkleştirme, onlarla ilgili videolarımıza devam edeceğiz. Lütfen bu soruları öncelikle kendiniz bir çözün. Çözemediğiniz soruları benim anlattığımla karşılaştırın arkadaşlar. Esen kalın, sağlıcakla kalın ve evde kalın.